Kaçırdım kaçırdım.
İmkan.
Da bana bas. İzle bak. Zoomsuz M500 bak.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Iron 5'te bir quick atmam yok mu?
Tamam.
Bak şimdi seyret. B2 indiler. Anan avradı.
Kanka çok ters.
Ananı arıyorum. Arkadaşlar bana bir yardım la.
Lan ben seni öldürtür müyüm?
Gökhan arkanda arkanda arkanda. Gel.
Evet abi.
O iyi iyi.
Helalsin be Gökhan. Sen var ya. Bak şurada su deposunun orada.
Burada burada burada.
Çekileyim mi? Çıkacağım mı buraya?
Yok yok. Kürşat. Hepimizin canı az ya.
Oğlum karşıda 3 kişi mi var?
Kanka ben operasyon yapıyorum. Ölürsem hakkınızı helal edin.
Discord'un gürültü azaltması işe yarıyor mu?
Düşme de Gökhan abi.
Gökhan gel gel şeyi kur kanka bombayı. Bak su
Ha?
Geliyorum kanka.
deposunun altından bakıyor öyle. Yazık la çocuğa.
Dur dur, yakaladım bir tanesini de daha fark etmedi.
Bak hele abi.
Girdi mi lan o?
Tenes.
Burada.
Kanka canı çok az ya.
Aha.
Öldüremedim.
Orada orada.
Helal. Helal.
Baba hallet.
Bak birisini aşırı lag yapıyor bak.
Kaça gitti kanka? Kükremiş mi?
Sesim geliyor mu?
Dememiş. 2 tane vurdum öldü.
Şimdi geliyor da birisinden yankı yapıyor bak. Yankı yapıyor.
Aa, ben de yankı yapması imkansız.
Yankı yapan kimse
Ben de
Allah la oğlum.
direkt sessiz alın. Yani
Bu da bir 5000 liralık bilgisayar topladı.
<laughs> oğlum şimdi deyip durma ya.
<laughs> Çatıya gelin arkadaş.
<laughs> Gülesim geliyor
<laughs>
Kim?
bak.
Kim?
Gökhan çatı gel sen. <laughs>
Döndüm kanka hemen.
Ne? Kim 5000 topladı?
Sen.
Ya.
Olsun 7000 amına koyayım. Çatıda 2 kişi var kanka.
Aa, Marco.
5000 değil abi bu.
Bak bak taktiksel bir bomba atıyor.
İzle bak. Zoomsuz M500 bak. Ya da Vice Ultimate Black.
Oradan çatıya mı diyorsunuz zoomsuz?
Vururum kanka. Sabit dursalar.
<laughs> Kanka çok zor canım.
Baba çatıda Yunus var.
Oha oğlum oha ya.
Kürşat canını
Oradan imkan.
Kaçırdım kaçırdım.
Da bana bastılar Gökhan, ben niye bıraktım?
Of kanka vallahi ETS'e tuttum. UTX'e tarayamayınca öldürdüm ama intikamını aldım. Lan biri kafamda.
Ben silah değiştirirken öldüm ya.
Gökhan'a o
Oğlum.
Kuşat çık oradan, çık oradan, soldan soldan Kuşat bak altında hemen sağda.
ya.
Burada lan burada. Koşmuyor ki anasını satayım. Şahin gibi değil.
yanımda biri var.
Canı az. Ulan Kürşat.
Gökhan abi ne yapalım ya?
Gelmemiş arkamdan.
Oğlum bu nasıl ölmedi la bu Kuşat? Oradan düşüp la tankın önünde la, görmüyor musun la? La.
Mustafa hiç uzatma.
Vur oraya Mustafa, vur oraya, tekrar boruya çek.
Abi tamam ki.
Abi can bilim kalıyor yani kurtulmazsan bize ben anlamadım.
Mustafa 780 MS'im var.
Hopla öldün.
Ya abi de.
<laughs>
<laughs>
Aga be.
Ulan 5 milyarlık bilgisayarla.
Canım benim. <laughs> Önce klimaya zıplayacaksın.
Ay.
<laughs>
Abi yani hiç oynamadığım için bilmiyorum.
Ney?
Gider mi gitmez.
Ali de hazır ya.
Gel gel alttan bas, alttan bas
Vallahi öyle.
Alttan mı?
abi.
Tamam kanka.
Bölgeleri yok.
Şey yok.
Geldi.
Bir kişi var solda. Öldü bu.
MS'im düzeldi mi?
Vurun lan şunu. Öldüremedim. Çocuk niye ölmüyor abicim ya?
Kaybını verdi.
<laughs> Kanka Yin Yang'dan herhalde.
Burada burada burada.
Ay yanda yandan geliyor, yandan geliyor, yandan yandan.
Atanın kafasına uçtum da ölmüyor bu da.
Kapıdan geliyor.
Red red red.
Tepede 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 tepede. Ayaklarına boşalt boşalt boşalt.
Oğlum adam resmen.
Gel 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 yukarıda yukarıda yukarıda.
Lan mermim bitmiş. Abi bunun mermisi bu kadar çabuk mu bitiyor ya?
İçeride içeride.
Abi mermi bitti silahta ya.
Öl artık. Kaçma kız, gel buraya.
Yok ya bu devirde savaş oynanmaz gerçekten.
<laughs> Ulan abi.
Biz ayarladığımız şekilde oynayamayız bak. Güçlendirilmiş kurşun var adam.
Bu ne amına koyayım ya.
Vurmuyor değil mi?
Yok abi biz önceden VP falan çekiyorduk da.
Gel gel. Beyaz elmas yukarı gel. Sana şimdi mükemmel bir operasyon vereceğim. Gel buradan, buradan giriyoruz.
<laughs> Ahmet abinin spot operasını.
Lan mermisi yok. Gel.
Evet.
Baskın basanındır.
Gel. Zıpla buradan. Heh. Buradan aşağı in. Vur bombayı.
Benim MS'im kaçtı?
Vur bombayı. Bombayı vur.
Kanka UTX çek UTX.
Kanka şey yok.
Ya Gökhan abi MS'im kaç?
Mermi yok.
Bomba yerleştirildi.
Mermi yok. Tamam sen takıl orada. Orada bir yerde. Ya da dön dolan gel yine bana gel.
Alırsınız lan, adamın dövmesi yok zaten.
Aldık kanka biz bu oyunu. Rahat olsun. Nerede öldü bizim eleman? Helal lan.
Görev tamam.
Oğlum tek kişi mi var karşıda?
Evet tek. Sende iki mi gözüküyordu?
Bende 3 gözüküyor.
Aşırı bug oluyor.
Oha. Da Alper şey ya. Zayıf, dövmesi falan yok.
Olsun abi o senin ayran sana şey verir ben ne
Mustafa kanser oluyordur şimdi.
Gel sağdan basak, sağdan sağdan
Bütün hedef bölgeleri
<laughs> Adam pas almış pas.
sağdan bas.
Sen de.
Bak burası tehlikeli arkadaşlar. Yukarı
Geldi arkadan geldi.
Aga.
gözetleyin.
<laughs>
Ya oğlum sen bana bir sınav mısın ya?
Dur.
kırmızı takım ilk kaybını verdi.
Sen bana verilmiş bir sınavsın yemin ediyorum.
Lan.
Güzel.
Oğlum silah alamadım. Adam Ahmet'i bıraktı geldi bana koştu ya.
Rahat ol. <laughs>
Hadi.
Bir tane KS yemişim ama neyse.
En son bir mermi basayım şu silahlara ya. Mermi çabuk bitiyor.
Aynen ben de mermi basmam lazım.
Görev tamamlanamadı.
Çatı çıkalım bak çatı abi bak benim mekan.
<laughs> Allah bombayla öldürmüş Mustafa'yı.
Çatı çıkalım kanka. Oyunu uzatalım. Çatı çıkalım. Düşüre düşüre gideriz.
Tamam.
Onlar Yunus var.
Ayda yılda bir oynuyor zaten.
Karşıda Yunus var. Kesin basar bu enayi. Gel.
Çanta bug oldu ya.
Bütün hedef bölgeleri yok edildi.
Çok fazla.
Evet, altına dikkat et kanka.
Aga.
Oradan gelebilirler.
Bak yukarıyı
Bak şimdi M500.
Sola bak.
salın bana bak. Yukarıyı salın mı?
Ahmet abi.
Abi o zayıf yasak diyorum
He.
Ahmet abi.
bana, sen niye takıyorsun?
Sana ne lan? Q kafayı
Ahmet abi.
Gökhan abi.
Gökhan kafayı. Gökhan altında altında onu vur. Yedi o. Gitmedi ama.
Ahmet abi bak M500 çekiyorum, iyi izle.
Tam kaybını verdi. Büyük.
5-10 kill çekeceğim.
Kral
Çatıda
Çek lan abi.
benim.
bir var.
Vay anasını.
Kırmızı takımda ölen yok.
Çatıda.
Bak yandan şeyden bakıyordu. Çıkart yavrum kafayı.
Kanka ben bir çanta alacağım ya.
Basmış bana alo. Chat.
Nereye basmışlar oğlum?
Bana bak ki.
Ahmet abi.
He?
O Zahit yasak değil mi?
Yasak, bana da yasak dedin.
Değil değil.
Bana da yasak dedin oğlum.
Aga be ben tutmadım onu ya.
Sağda sağda iki kişi var. Sağda iki kişi var. Oğlum benim elimde M500 evren var, bir susun ya.
Abi o telsiz yapan hızlı yapmasın öyle.
Bak o merdivenin önünde Gökhan, üstünde üstünde üstünde.
Gördüm gördüm.
Helal, çok güzel red. Bir işe yaramadı ama. Üstten bana geliyor.
Geldi aha. Aha öldü ama.
Şerefsiz kim lan?
<laughs>
Berkaymış ama.
Sız ya. Daha kolsuz ya.
Allah'ına kavuşsun da.
<laughs> Oğlum uzat SSC vurmuyor.
Büyük
Orada bir web olaydı var ya.
Abi Magnum daha çok vuruyor onlardan.
Kral öldü. Yaşasın yeni kral.
Vur vur vur.
Tara tara tara.
Son bir dakika.
Oradan UTX vurmaz. M5 çek ya da ETSR.
Bu kim abi? Bebe Ruhi. İn aşağı.
Kim kaldı? Berbat.
Aslında
O.
Karşında.
bir tane açarsın abi.
Bombayı kur.
Karşında.
Bebe Ruhi. Bombayı kur Bebe Ruhi.
Helal.
<clears throat>
Aga S6'da boş ver.
Bomba yerleştirildi.
Mehmet'ten ses geliyor ya. Hakikaten biraz.
Ulan.
Son 25 saniye.
<laughs> Kafasına.
<laughs> Oğlum nasıl görmedi lan oradaki adamı?
Helal.
Kazandı.
Helal.
Helal.
Oh.
Beyaz elmas fantezi yaparak öldürdüler yazık.
Beyaz elmas kim kardeşim?
Bütün hedef bölgeleri yok edin.
Kardeşim kanka.
La bu ne oğlum, takıldık lan. La çıkın la, ölecek.
La çıkın oradan ya. <laughs>
Abi adam bize bomba atıyor ya.
Ya Mustafa sen
<laughs> Şerefsiz Mustafa.
Kırmızı takım
yaptığını bak var ya.
Canımız gitti.
Aga adam.
Ya bırak adam bir de bomba atıyor. Nasıl yaşar kadar.
Aa, dolandırdık ya.
Para gitti la.
Oh iyi ki aşağı düştüm. Bir daha düş öl.
Mavi takımda ölen yok.
Abi
Abi bu adam nereden kill alıyor ben anlamadım ki.
Altından.
Ahmet abi ben karakola haber verip geliyorum, sen tut bunları.
Lan geliyor arkanda lan geldi.
Bak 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 bak. Bizim base'de bir şerefsizin top atışa bak. Bu Yunus ne biçim oynuyor lan? Anam. Çıktı arkandan Gökhan Gökhan.
Ben öldüm kanka, ilk ben düştüm.
Değil o benim anasını.
Ben arkanızı tutuyordum, orada düştüm.
Allah belanı, bunlar ne yapıyor lan burada? Ya Mustafa.
Abi adamlar bize şey yapıyor abi.
Ya Mustafa.
He abi.
Oğlum ben orada cebelleşiyorum, senin burada ne işin var? Buradan hiç kimse çıkmadı, yalan söyleme. <laughs>
Yürü git, adam arkanda takla atıp duruyor. Nereden nereden öldürüyor diye.
Oğlum merdivenden çıktı hepsi.
Görev tamamlanamadı. Kaybet.
Ya çıkacaktı, sen aşağı düşmesen çıkmayacak. Çıkamayacak. Ya abi bas önden de bitirek hadi gel ya. Yo, yo, önden gel.
Bütün hedef bölgeleri yok edin.
Tanktan bas. At ready ileriye doğru.
Kanka tak çok
Yok şu anda olmaz.
Merdivene red atma atma bak atma.
terse attılar.
Kim yapıyorsun atma. Ahmet abi atıyor.
Hem Allah belanı bağ bastılar.
Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
Ben bir Mars'a çıkıp geliyorum abi. <laughs>
Gökhan abi de bastılar.
Oğlum otomatik kullanan yok ki.
Mavi takımda ölen yok.
Bu Mustafa'da kask var abi. Kafa yedi.
He.
Bu Yunus ne biçim bir oyuncu ya.
Yunus ne yapıyor amına koyayım? Lan o çok güzel vurdu. Gazi düştü.
Bak yine sona kaldı bak. Gitti adamın önüne atladı. <laughs>
Aga be.
Görev tamamlanamadı.
Bakın hepimiz soldan basıyoruz, soldan.
Kaybet.
Oğlum sayı düşmeden M500 çekmeyin.
Oğlum soldan niye basmıyoruz biliyor musun? Tepeden atlamasınlar diye.
Bol redde gidersek kurtarırız ya.
Tepeyi ben tutacağım, sen bas. Sen bas. Sen bas sola.
Tamam la bak.
Tur izle ya.
Basayım.
Bütün hedef
Soldan gel abi.
Tur izle.
bölgeleri yok edin.
Çatıyı retle.
5 numara kim? Beyaz ev, beyaz ev.
Anan avradım.
Adam geldi.
Bak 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 bak, ye bunu ye bunu. Lan vurun artık şunu.
İlk kaybını verdi.
<laughs> Adam dördümüzün ortasında dolan. Tepeden atladı.
Abi bir şey fark ettim. Adam geliyor, herkes bir tarafı saklanıyor var ya.
Bak temizce girdik. Adam burada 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 burada.
Abi nasıl kaçırdım onu ya? Çatıdakini Mustafa hallediyor.
Çatıda bir var, çatı biri.
Takımda ölen yok.
Geliyorum.
Abi aşağı indi, gel gel buradan aşağı indi.
Hadi yürü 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 yürü. Yürü, yürü. Çıktı çıktı çıktı.
Orada bu.
Bak sol tarafta.
Bomba yerleştirildi.
Tepesine uç. Uç onu.
Burada değil.
Da ben birini kovalıyordum ya.
Tam kafadan. Savaş kurdu. Kral öldü.
Nerede la?
Burada burada.
Yaşasın yeni kral.
Adam şurada tutuyor, burada ölüyor anasını.
Yakalandım.
Görev tamam.
Ya bak dedim size dedim. Rahat ol. S oynamış, S6 oynamış adam var senin karşısında.
Hadi hadi.
Kardeş.
Gökhan abi nasıl bastık ama gördün mü?
Allah, ben otomatik aldım.
Geldi.
Otomatik almasam patlıyorduk.
Bütün hedef bölgeleri yok edin.
Sağ tarafa attınız yine bak.
Oğlum yığılma oldu mu ölür birileri.
Allah hepimiz
Kırmızı takım
Lan ben yine tek kalmış.
ölecek gibi geliyor.
Lan hani soldan gidiyorduk oğlum, niye hepiniz ortadan girdiniz?
Herkes
Neredesin sen? Öldün mü?
Yok.
Ben solda öldüm.
Abi beni adamlar yiyor. Ham yaptı beni. Kimse bakmıyor.
Abi herkes ölecek gibi geliyor da.
Oğlum kutu girdi lan. Kimse görmedi mi? Öl artık be.
Gökhan vur artık. <laughs>
Kanka 29 vuruş ölmedi adam ya.
Abi bunlar niye böyle cinsiz yerlere çıkıyorlar ya?
<laughs> Abi <laughs>
Böyle taktik mi olur?
Görev tamamlanamadı.
Abi sen benimle gel kanka.
Kaybet.
Tamam.
Ahmet abi bak sen ayrılınca takımın beli kırılıyor biliyor ya.
İzle şimdi bak, seyret bak şimdi. Ah.
Ha bakmıyor lan. Bak Gökhan abi bırak. Oynasın bak abi.
Sırtımı kilitlettim. Sal beni tek başıma, bekleyin.
Bütün hedef bölgeleri yok edin.
<laughs>
Salın tutmayın arkadaşı, bırakın gitsin.
Ha öyle bak.
Tek atayım diyeyim ben.
Aa,
Sağdan pasaklı.
tutmayın, salın arkadaşı. Gökhan abi dikkatli ol bak, ha aşağı mı iniyor? Ben de aşağı iniyorum lan.
Buraya niye girmiyor bu ya?
Aa burada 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 aşağıda aşağıda.
Henüz ölen
Oğlum bak.
Oğlum tarayın lan.
Gel gel Gökhan, serbest. İçeride bir kişi var.
Geldim.
Bana baktılar böyle.
Hayalet ya. Çocuk düzgünce kurt alsa.
tam kafadan. Büyük.
Gel bana yardım et. Bana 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 bana.
Sinsi ata.
Neredesin kanka?
İkili
Bizim base'de kanka bir kişi.
Aa, tamam ben karşındayım karşındayım.
Kanka su deposunun üstünde. Su deposunun üstünde.
Kırmızı takımın
Dur biri de şurada.
Mermim bitti ya. Arıyorum. Iron 5'te bir quick atmam yok mu?
Tamam.
Bak şimdi seyret.
O ne o ne?
Çat.
Ne yapıyorsun sen?
Kral, kral benim.
Diğeri nerede? Yunus kalmış.
Tamam Yunus kesin çatıdadır yani. Çatıda pusmuştur bir yerde.
Bir tane hayalet var sanırım.
Kanka hayaletin birini
Kuleme gel lan.
Bomba yerleştirildi.
öldürdüm ama. Dur bir dakika.
Bir tane daha var.
Vallahi sesim kasmak için pek müsait değil benim. Çözerse duyarız ama ya.
Nerede Yunus Mustafa? Hayalet miymiş?
Yanında hayalet değil, güç kurdu vardı.
He.
Sağ, sol tarafta. Yok, sağ tarafta.
Yanlışlıkla almıştır ya büyük ihtimalle.
Gökhan abi sana kafa çekeceğim.
Abi toplu gene çatıdan uçarız. Biraz oyalanalım ama bu sefer.
Ulti aldın mı yeter abi.
Bütün hedef bölgeleri yok.
Beyaz abi.
Güç kurdu o da bir şey abi, tamam hepimiz öldük burada.
Ama.
Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
Kim yakalandı oğlum?
Lan altta kanka çıkarken bir hezimet yaşandı.
Oğlum.
Aa bastı bana, bastı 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 bastı.
<laughs> Ben öldüremediler. Devler gider, devler kalır, bir dev kalır ben.
Abi yukarıdan geldi, yukarıdan geldi.
Amına kodum. Oğlum ya benim canım yokmuş.
Hı?
Oğlum. Arkanıza bakın, arkanıza.
Ayda adamlar dost yaptı.
Haydi. Oğlum ne yaptınız siz?
<laughs>
Surprise motherfucker.
Bak merdiveni bir kişi blokluyor.
Gökhan abi. <laughs>
Kardeşim pornuk mu çekiyoruz, ne yapıyorsunuz?
Arkadaşlar bu el bittikten sonra diğer el tahliye şeyini planını anlatacağım.
Hayır. Yapmayın.
Merdivene 5 kişi birden zıplamayın.
Gökhan abi selam.
Tamam soru sor.
Merdivene 5 kişi zıplamayın. Merdivenin başında beklemeyin.
Vallahi alırdık biz bu elde, aşağıda baskın yaptılar herhalde size.
Abi,
Göremedim ben.
Bak soldan ne güzel bastık aldık el. Sonra kaybettik.
merdiven çok iyiydi ya, herkes öldü orada.
Aynen bak şimdi merdivenden tek tek arkadaşlar.
Bütün hedef bölgeleri yok.
Çıkma gel la kuşat. Aha soldan bir kişi basmış. Vurun onu. Yiyin onu.
Ananı aradım.
Adam önde amına koy.
Mavi takım ilk kaybını verdi.
Ananı avradım. Vurun lan.
Abi canın çok şekil ha.
Ya ben çok şey yok.
<laughs> Ahmet abi canın.
Bakayım.
Cana bak.
31.
Benimki mındar oldu anasını satayım. Adamın üstüne üstüne koşuyorum.
Oğlum senin asıl Gökhan'ın canı çekil la. 58.
0756 oğlum. Ben şifreye uygun olsun diye şey yaptım.
56 mı? Bende 58 yazıyor kanka.
Vay.
Vallahi 56 kanka.
56 abi.
Agalar toplu oynayalım. Nasıl oynamak istiyorsanız öyle oynayalım.
Bak şimdi şuraya red attık.
Bütün hedef bölgeleri yok.
Herkes toplu bir şekilde kalıyor.
Ya senin ben yapmayın.
Kardeşim.
Lan adam.
Gökhan 60
Satayım.
Aa!
öyle.
Ya Ahmet abi yapacak.
Oğlum bir... Oğlum.
Vurun onları. Öldürün.
Adam bana yerden.
Yemin billah ediyorum nazar ettiniz. Hain insanlar, hain insanlar.